Hocam ben şey soracaktım. Meryem Aleyhisselam'a vahiy indi Allah tarafından. Yani şimdi tasavvuf ehli diyor ki o diyor mesela peygamber değildi diyor. Meryem Aleyhisselam olsun ondan sonra Hendek'te o çocuğa mesela çocuk konuştu Allah tarafından ona da vahiy geldi diyorlar. Nasıl onlara yani vahiy geliyorsa şimdi Allah dostuna da vahiy gelebilir diyorlar. Fark ne diyorlar mesela böyle bir şey getiriyorlar. Hmm, soru getiriyorlar. Şüphe getiriyorlar.
Şimdi Meryem Aleyhisselam'a vahiy gelmedi. Anlatabildim mi? O çocuğa da vahiy gelmedi. Vahiy nedir?
Musa'nın annesi, Musa Aleyhisselam.
O da vahiy değil. Vahiy sadece peygamberlere gelir. Anlatabildim mi? Buna vahiy değilmez. Buna ilham değilir. Anlatabildim mi? Evhayna ila ummi Musa, burada diyor kalbine, kalbine vahiy gönderdik. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benden sonra mülhim olsa Ömer olur. Kalbine doğru isabetli şeyler gelir, cevaplar gelir. Onun için Musa'nın annesi ne vahiy gelmedi ama ilham geldi kalbine. Sen kalk bu çocuğu at suya. Hazreti Meryem anamıza da vahiy gelmedi. Ne geldi Meryem anamıza? Vahiy nedir? Nerede geçiyor vahiy geldi ona?
Şeyde hocam Musa Aleyhisselam, o Meryem Aleyhisselam'ı hatırlamıyorum. Musa Aleyhisselam annesi hakkında biz ona vahyettik diyor.
İşte vahiy, alimler vah, Musa'nın annasına aleyhisselam annasına dedi ki alimler diyorlar ki bu vahiy ilhamdır.
Kelime.
Meryem, Hazreti Meryem'e de ilham geldi. Sen git böyle, doğru yol budur. Ömer'e de geldi. Sen de bir günde Ömer gibi ol. Sana doğru yol isabet edilir. Bana de gelir, sana de gelir. Alimlere de gelir. Bunun bir mahsuru yoktur. Doğru yol söyleyeceksin. Ama bunun bir farkı var. Bu vahiyle, pardon bir ilhamla sen ne bir şeriatı değiştirebilirsin. Ne noktayı kaldırıp virgül koyabilirsin. Ne getirirsin? İki ihtilaflı meselede doğru yolu isabet edebilirsin. Mesela iki tane ümmette bir güncel mesele oldu, ihtilaf ettiler. Hak nerededir? İki tarafında delili var. Sana ilham gelir kalbine, hak bir taraftır söylersin, sen hakkı isabet edersin. Evet bu hocalarımıza da gelir. Evliyaullah yer üzerinde kesilmez. Bütün alimler, Rabbani alimler Evliyaullah'tır. Ha sen de Evliyaullah olabilirsin. Şart değil bütün Evliyaullah'ın kriterleri senin üzerinde olsun. Bir meselede de olabilirsin.
Ne kadar niyetin halis olsa o kadar velisin işte. O kadar sana isabetli gelir. Firaset nedir? Aynen o ilham gibi bir şeydir. Firaset her adama verilir mi? Firaset Allah kalbe koyar onu. Böyle baktın adamın yüzüne dersin bu adam gözüm tutmadı. Firaset de adam nedir? Antrenmanla olur, tecrübeyle olur. Bir de Allah vergisidir. Antrenmanla, tecrübeyle onu kazanırsın. Ama Allah vergisi olsa adam var dünya da görmemiş. Bir sefer senin yüzüne baksa diğer bu adam sağlam değil. Yani bu adam çok sağlamdır, doğru da çıkar. Tecrübesi de yok adamın. O firasettir. O ilhamdır. O olur. E işte vahiy. Haşa. Vahiy peygambere gelir. Kim iddia etse bana vahiy geldi. He? Bu deccaldir, zındıktır. Ama ilham gelebilir Evliyaullah'a her zaman. İlham verir, doğru yolu kalbin göster. İstihare et Allah Resulullah diyor. Çakak, iki rük'at namaz kıl. Ben bu işi yapmayayım yapmayayım. Kalbini Allah Teala doğru yola gönderir. İşte bu nedir? Bu ilhamdır. Ama bu vahiy değil. Kim dese benim hocama vahiy geldir. Yani bir hoca çıksa dese bana vahiy geldir, zındıktır o. Kezzaptır, deccaldir, zındıktır. Kimseye vahiy gelmez. Hele gelse dese ki halalı haram, haramı halal etse, yani Resulullah rüyamda geldi bana dedi kalk böyle yap. Bunlar hepsi deccallıktır. Bunu yapsaydı ashab-ı kiram yapardı. Dört imam yapardı. Büyük alimler yapardı. Yapmamış. Demek ki ne kadar uzak olduk. İnsanlar cehalet oldu. Bunları şeytan deccal diye malzeme kullanıyor. Evet.